Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pro League Soccer kariyer oynamaya devam edeceğiz. Son on altı turuna kalmıştık. Rakibimiz Kolombiya oldu. Kolombiya ile eşleştik. Gruptan ikinci olarak çıkmıştık. Biz ve Kore. Şimdi son on altı turunda Kolombiya ile eşleşmiştik ve şöyle bir kadromuza bakalım. İrfan Can Kahveci Cenk Tosun yerine koyuyorum. Uğurcan'ı kaleye alıyorum. En son Altay'la başlamıştık. Salih Uçan yerine de Ozan Tufan'ı koyuyorum. Ve son olarak da Caner Erkin'in yerine Mert Müldür'ü koydum. Ve Kolombiya maçı çok zorlu bir mücadele olacak. Son on altı turu. Hedefimiz tabii ki de şampiyonluk. Bakalım bu şampiyonluk için Kolombiya'ya geçmemiz lazım. Mücadele Kolombiya başlıyor. Ve mücadele başladı. Steven presimiz var. Mert Müldür geldi. Luis. Steven. Giario pası Luis'e, Luis. Dikkatli olmamız lazım. Zeki. Bravo Zeki. Merih Demiral. Çağlar'ın pası Mert Müldür. Yusuf Yazıcı. Ozan Tufan. Ozan hatalı pası Kolombiya için atak oldu. Zotoga, Caner, pardon Çağlar, Luis ve Uğurcan Çakır. Uğurcan'dan kritik kurtarış. Uğurcan da Altay'da gerçekten ikisi de oyuna koyduğumda mükemmel performans sergiliyorlar. Orta geldi. Ceza sahası içine gol şansı Uğurcan, dönen top. Top ağlarımızda. Kolombiya bir sıfır öne geçiyor bu golle. on sekizinci dakika. Moral bozmamamız lazım. Hemen beraberlik golünü bulmamız lazım. Zeki. Pası İrfan Can'a. İrfan Can Kahveci. Bıraktı Cengiz Ünder'e. Cengiz. Cengiz. Uzaklardan. Kaleci Ospina. Cengiz Ünder. <clears throat> Sanchez. Buran presi var. Tek pas Keferson. Son anda Ozan. Top yine Kolombiyalı oyuncularda kaldı. Çağlar'ın presi var. Çağlar ileri çıktı. Tek paslar. Dikkatli olmamız lazım. Ceza sahamız içindeler. Şut Uğurcan Çakır. Uğurcan'dan bir mükemmel kurtarış daha. Cengiz. Pası İrfan Can'a. İrfan Can bıraktı. Burak Yılmaz'a Burak. Burak top sürüyor. Burak döndü. Verdi. İrfan Can Kahveci ceza sahası içinde. İrfan Can ortası. Dokunamadık. Atak devam edecek mi bakalım. Taç. Burak Yılmaz dokunamadı orada.
Yusuf Yazıcı taşını kullandı. Hakan. Hakan. Hakan mükemmel hareketler. Hakan yerden çevirdi. Yine Kolombiya defans orada bir taç atışı daha. Yusuf. Tekrar Hakan. Ortası geldi. Gol şansı ve top ağlarda. Burak Yılmaz gollerine devam ediyor ve Kolombiya karşısında ilk yarının bitmesine saniyeler kala beraberliğe kalıyoruz. Ve Santra ile maç tekrar başladı derken ilk yarının son düdüğü, Kolombiya karşısında ilk yarıyı bir birlik eşitlikle bitiriyoruz. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. İkinci yarıya Burak Yılmaz'ın vuruşuyla biz başlıyoruz. Hakan. Mert Müldür. Bugün Caner Erkin'in yerine oynuyor Mert Müldür. Yusuf. Bıraktı Mert Müldür'e Mert. Mert iyi sürdü. Geri Yusuf Yazıcı. Uzak mesafe. Şu şansı vermedi Bilemer. Ospina. Çağlar. Mükemmel müdahale Çağlar'dan. Pası şimdi İrfan Can'a. İrfan Can. Uzak mesafe. İrfan Can. Kaleci Ospina. İrfan Can. Şimdi orta geldi. Şut. Kaleci Ospina. Ozan Tufan'ın şutunda top Ospina'nın kontrolünde kalıyor. Kolombiya için kontratak şansı. Çağlar pres yapıyor. Mert de geldi oraya. Mert'ten kayarak bir müdahale. Geriye döndüler Kolombiyalı oyuncular. Steven, Juiz, Keferson, Mert Müldür. Çok kritik müdahale pası Hakan Çalhanoğlu'na doğru. Çok hızlı bir top. Pres var Hakan Çalhanoğlu'nun Kuan. Yerden Juiz'e Juiz. Ceza sahamız içine girme çabası. Mükemmel müdahale Zeki. Ondan sonra Cengiz kontrol etti. İrfan Can'a verdi. İrfan Can Kahveci. Burak Yılmaz'a bıraktı. Burak'ın pası Hakan Çalhanoğlu'ya. Hakan. Hakan. Pası tekrar Burak'ın önüne. Burak. Şut. Direkten döndü. Burak Yılmaz. Çok iyi vurdu ama top direkte patladı. Taç, taç atışını kullanıyoruz. Cengiz. İrfan Can. Orta. Ceza sahası içine dokunamadık. Atağımız devam edecek. Çağlar. Zeki Çelik. Cengiz Ünder'e bıraktı. Cengiz. Cengiz çekti. Vurdu ve top ağlarda. Mükemmel bir gol. Cengiz Ünder. Müthiş bir gole imza atıyor. Bu golle Kolombiya karşısında öne geçiyoruz. Cengiz Ünder. Müthiş bir gol. Müthiş. Juiz. Sanchez. Kolombiya bastırıyor. Uzun bir top. Çağlar Söyüncü. Orada kaybettik. Joyce Meri. Merih Demiral. Zeki. Ozan Tufan. Burak Yılmaz. Pası İrfan Can Kahveci. İrfan Can. O da uzaklardan deniyor. Ospina. Ospina korner.
Korneri kullandık. Ceza sahası içine Burak dokunamadı. Ve hakem son düdüğünü çaldı. Kolombiya karşısına Burak Yılmaz ve Cengiz Ünder'in golleriyle iki bir kazanıyoruz. Kolombiya'nın tek golünü Zodaka attı. Evet, işte skorlar. Böyle merak ettiğimiz maçlara bakıyorum. İngiltere Senegal maçı önemli bir maçtı. İngiltere iki bir önde, İngiltere iki bir kazanmış. İspanya Uruguay maçı Uruguay bir sıfır kazanmış ve Hollanda Almanya maçı Almanya dört birlik bir skorla, çok net bir skorla kazanmış. Gerçekten de önemli maçlar ve yarı final, çeyrek finalde rakibimiz Avusturya. İyi bir eşleşme bizim için yine. Kolay bir rakip Avusturya. Onu yenebileceğimizi düşünüyorum. Burada İngiltere Alman eşleşmesi var. Belçika Uruguay, Hırvatistan Çekya ve biz Avusturya Avusturya'ya geçeceğimizi düşünüyorum. Avusturya'yı geçeriz. Yarı finalde de artık Çek Cumhuriyeti ve Hırvatistan'ın kazananı gelirse mükemmel olur bizim için. Ve yarı finalden sonra da zaten kalan takımlar da çok güçlü. Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.